Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Boklu Pokemon kartları e, açılış videomuzun devamını çekiyoruz. E, bunu <laughs> kırtasiyeden aldım. Dedim ki benim bunu almam lazım çünkü çok goofy A duruyor. Bir de niye iki bin yirmi dört yazmışlar üstüne? Da burada gözükmüyor. Buradan anlamadım. Bakalım nasıl. Bu biraz daha pahalı. Bu on liraya yakındı. Yapacak bir şey yok. Belki daha çok çıkar içinden. Bakalım. Uuu, let's go. Ben iki üç tane alabilirdim ama gerek yok. Bakalım. Abi, oh, usta bunlar çok çakma ya. Arkasında şu Pokemon var. İsmini benim bilmediğim. İçinde de bayağı var maşallah. Boklu Pokemon kartları. Tabii ki de boklu bunlar. Ee, ben geliyorum hemen. Karşılaştırma yapacağız. Ee, bir tane kaliteli orijinal Pokemon kartları. Yani normal gerçek hali bu böyle. Bir tane bakkaldan aldım bir liraya çakma Pokemon kartı. Bakalım e, ne, ne kadar fark olacak. Aç, açalım. Birden yüz, birden yüz yirmi beşe, yüz kırk beşe kart. Büyük topla biri geriye kazan. Bunlar e, bakıyorum açıyorum. Oy, bunlar kaliteli çakma. Görüyorsunuz. Ana oha, içinden direkt şey çıktı amına koyayım. Bunlar şey oluyor, özel yapım Pokemon. Ee, Zarara marara falan diye. Bunlar özel yapım oluyor. Open G X neye geçiyorlardı. Bunlar para eden bunlar yani on dolar falan ediyorlar işte. Ananı sikeyim. Hayır. Yırtıldı. Oğlum çok şey lan. Karşılaştıralım. Ee, yedi, bir ve pahalı. Bak, orijinaliyle şeyin farkına bakın. Bu orijinali. Bu şeyi çakması. Yani birebir yapmaya çalışmışlar. Biraz olmuş. Tabi. Şunları koyalım. Ee, burada bir tane özel yapım çıktı. Bunlar özel yapım oluyor. Bunlar çok para ediyordu. on dolar ediyor, çok para ediyor de. Bunu yırttık amına koyayım yanlışlıkla açarken. Öf neyse. Bakalım. Saçma salak bir kart daha çıktı. Ee, bir tane tanıdık Pokemon çıkmadı. Bunlar kim ama? Bak burada ne? Lugia'yı biliyorum biraz. Bunu bilmiyorum. Bir de onun Evolve hali çıktı. Ay. Böyle şu kartlar. Bakın şunlar özel yapım dedikleri bunlar. V-Star, M-Star yazıyor içinden. Neyse devam edelim açmaya. Hı! Hı! Ah, tamam açtım. Oğlum içinden bari bir tanıdık Pokemon çıksa la. Oğlum Charmander çıksa abi bir milyon dolar abi. Bu ne amına koyayım? King Gabit, King Amcık diye bir şey çıktı. Yine üç tane birbirinden boklu Pokemon çıktı. Abi birisi de çok. Abi boyut farkına bakın. Şuna bakın şuna. Yani.
Son galiba bu. Aynen son. Hadi Charmander çıksın. Ha, bu çakmalar çok oluyor bu Pikachu Charmander falan, o yüzden diyorum. Mewtwo çıkmasın. Mewtwo çok değerli bir Pokemon. Tabi gerçeği olsa öyle olurdu ama bunlar değil. Oha, bu resmen gerçeğiyle birebir aynı. Neyse. Yine üç tane bir bok etmeyen Pokemon çıktı. Gördüğünüz gibi neredeyse aynı. Birebir. Ee, şuna bakın. Buna gene uğraşmışlar bu arada. Çünkü bak, bakınca. Buna yine uğraşmışlar benzetme. Gördüğünüz gibi benzer. Tabi burada bir şey. Bu daha kötü yani. yani bir, bir milyon kat daha kötü. Bu mesela daha iyi. Gerçekleri böyle oluyorlar. Biz o bir liralık aldığımız buna göre şöyle diyeyim aşırı farklı. Baksanıza. Amına koyayım. Ben kanala abone olup like atmayın demeden önce şu Pokemon'ların ne kadar ettiğine bakacağım. İlk önce şuna bakayım.